Fransızca, Arapça, Türkçe karışık konuşun.
دخيل الله دخيل ميولك شوف الدنيا مظلومك بوجود غياب وسمراء يا أهل السهر بالليل.
Sanki elma uzanamadığımız bir yerdeymiş de onu almaya çalışıyormuş. Ve kıyafet bir dala takılır, hepsi parçalanır.
Hayır.
Hani hamle yapmış, elmayı kapacakmış gibi, ayakları yerden kesilmiş bir peri gibi. Ve son anda kıyafet bir dala takılır. Ve Be, bir günah işlediğini hisseder.
Takılmasın şu kıyafet bir yere ya. Ay.
Ve elmayı yere atıp kaçarken elbiseler son anda bir dala takılır.
Hayır, olmaz.
Aman be!
Söz ver.
Şeker sen. Ben de unuttum sandım, çok özür.
Orası müthiş oluyor.
Evet.
Ben ne yere değdirdin?
Çocukluğumdan beri umudum oydu.
Arkadaş.
Ha, kablo yok.
İşkembeci Osman abiyi gör. Büyük usta yapış eline.
Bozuk. Osman abi nasılsınız?
Osman abi basketçiymiş.
Ben ağlayacağım, ben sen değil.
Tamam sen ağla sen.